Hadi abi. Çarp abi. Ne oldu? Şurada bir inelim. İn abi. İn. Sık abi. Sık sık. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Harika be. Yakaladık. Şimdi mermimizi dolduracağım. Şuradaki polise saldıracağım. Gangster kardeşim de bana yardımcı oluyor. Herkese selamlar dostlar. Yepyeni Polis Simülatörü Polis oyunuyla karşınızdayım arkadaşlar. Oyunumuzun adı Police vs Crime ve Oppana Games'in yeni yapmış olduğu online oyunlardan bir tanesi gençler. Hadi bakalım şimdi hızlı bir şekilde polis olarak görevlerimizi tamamlamaya çalışalım. Abi aracı hemen açalım şöyle. Direksiyonumuzu da seçelim. Ayarlarımızın dostlar. High'a getirdim. Gölgeyi ayarladım ve direksiyonumu seçtim. Ve oyunuma başlama vakti. Abi bu kez golf aracıyla polis görevlerimizi yapacağız derken bir tane sıkıyor. Hemen suçlarımızı yakalayalım gençler. Bak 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 bak. Bu polis ama <laughs> ezdim dostlar, ezdim. Yine de ezdim. Abi bu oyun çok eğlenceli. Gerçekten sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için paylaşmak istedim. Sen ne yapıyorsun dostum? Ne yapıyorsun orada? Abi aracı alacaktım ama yetişemedim ya. Adamda lag var sanırım. Ping var dostlar. Evet. Şimdi gangster yakalama vakti. Gangster yakalama vakti. Evet, şu sarılı çok yaramazlık yapıyor gibi sanki gençler. Ne diyorsunuz? Şöyle bir inelim bakalım burada. Bu arada ateş edin de ne? Evet, şurada bir tane suçlumuz var. Abi şuradan bir inelim, tamam mı? Hemen teslim ol derken öldük be. Gangster olarak mı geleceğiz dedik. Polis olarak geldik gençler, güzel. Abi hemen biri ezmeden oyuna müdahil olalım hemen. Sanırım araçtan inmesem daha iyi olacak. Yoksa arkadaşlar öldürüyorlar ya. Biraz daha geriye doğru çekeyim koltuğumu.
Evet abi. Bunları alalım ya. Böyle olmaz. Bak bak bak, utanmadan bir de ateş ediyor. Gel bakalım buraya. Gangster mısın nesin? Al sana bombe. Nasıl ezdik ama gençler. Evet, hemen inip şimdi şunu bir göz altına alalım mı? Ama abi ezileceğim diye çok korkuyorum ya. Evet. Mermimizi bir dolduralım bakalım. Sağdan soldan kimse geliyor mu? Gelmiyor. Hemen aracımıza binelim. Bir dakika var. Şu an 9-7 polisler önde gençler. Hemen şunu ezelim ya. Gel buraya, gel gel. E peki sen şimdi ateş ediyorsun da ben edemez miyim abi? Gel bakalım buraya. Abi et, ateş et, ateş et. Ateş et yoksa öleceğiz. Ateş et, öleceğiz abi. Niye ateş etmiyorsun? Evet. Mermi doldurdum. Arabamın kapısını açtım ve bindim gençler. Şimdi polislere puan kazandırmam gerekiyor. Nerede bu suçlular? Gel bakalım bro. Gel buraya. Al sana bombe. Sakın sakın suya gitme. Sakın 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 sakın. Güzel. Dostlar. Evet. 9-9 beraberlikle bitti bu serverde bölümümüz. Evet, şimdi de şehir içerisinde açılacak. Acaba polis olarak mı, gangster olarak mı? Gangster olarak başladık dostlar. Şimdi polislerden kaçma vakti. Polis araçlarını çalma vakti. Hadi bakalım o zaman nasıl yapacağız hep birlikte görelim. Öncelikle şuradan bir benzin alalım mı abi? Benzinimiz sanki az kalmış. Ne diyorsunuz gençler? Bir tane polis aracı geliyor. Lüks bir polis aracı hatta. Evet, benzinimi aldım. Abi olmaz ki ama böyle. Bekle bakalım sen şimdi. Şuna bak, peşimi de bırakmıyor. Abi bunu inip vursam mı diyeceğim de ezilirim, ezilmekten korkuyorum. Kaçma vakti gençler. Abi iki polis peşimde şu anda. Kaç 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 kaç. Abi şuna bakar mısınız? Bak golf de bayağı hızlı abi, sen ne yakalıyorsun ya? Gel bakalım hadi. Şöyle bir fake atsam buna. Nasıl olur? Harika olur. Abi aracım patlamak üzere de şurada bir tamir etmem lazım. Güzel. Tamirimizi ettik. Çünkü bir tane daha hızlı bir şekilde vursa aracım patlayacaktı gençler.
Kaçma vakti, kaçma vakti. Şurada bir yerde insem acaba öldürebilir miyim gençler? Ne diyorsunuz? Abi bence burada var ya, inelim. Burada inelim. Mermimi doldurayım hemen. Hızlıca ateş edelim gençler. Ne diyorsunuz? Abi ezildim ya. Ama nasıl eziliyorum ki? Kaçtım ben. Hadi bir daha gangster olarak başlamak istiyorum be. Harikayız. Tamam. Abi mermimi doldurayım. Hazırlıklı olacağım. Yoksa fena dağıtacaklar. Evet, birisi ateş mi etti? Evet. Şu gangster kardeşime yardımcı olayım. Dur. Polis kovalıyor. Biz de kovalayalım bakalım. Polisi sıkıştıralım gençler. Bizi öldürmek neymiş onlara gösterelim. Evet. Ses duyuyorum ama kendilerini göremiyorum şu an için. Yok, burada yok kimse. Benzin alalım ki yine benzinsiz kalmayalım dostlar. Yoksa tek kurşuna gideriz. Az önceki polislere denk gelmek istiyorum ya. Onları bitirmek istiyorum. Burada ölmüştük. Hadi abi. Hadi abi. Çarp abi. Ne oldu? Şurada bir inelim. İn abi. İn. Sık abi. Sık sık. Ölmesi lazım. Ölmesi lazım. Harika be. Yakaladık. Şimdi mermimizi dolduracağım. Şuradaki polise saldıracağım. Gangster kardeşim de bana yardımcı oluyor. <laughs> Öldürdük abi ya. Helal olsun bize. Ne oldu abi? Polis aracını patlatmasaydık binerdik gençler. Bak bak beni öldürecek. Çakala bak. Şurada bir polis var. Abi şuradan çarparsak ne olur? Hadi abi. Hadi abi öldürelim. Öldürelim, az kaldı. Kaçırmayalım. Sakın sakın kaçma. Abi kaçırdık ya. Neyse, bunlara fake atmam lazım gençler. Polis değiliz çünkü. Biz gangster'ız. Ama polisleri öldürmeye devam edeceğiz. Çünkü polis olarak başlamadığımız için arkadaşlar onları vurmaya çalışacağız. Ama nasıl kaçırdık ya. Gerçekten ucu ucuna kaçtı. Hemen benzin takviyesi yapalım.
Evet, şu anda beni polis zannediyorlar. Ama bilmiyorlar ki ben gangster'ım. Al abi. Hadi bakalım. Şimdi inme vakti, seni vurma vakti. Az önce yarım kalmıştı be. Tam zamanında bitirdiler oyunu be. Neyse ama bence gayet iyiydi gençler. Şu an 3-0, polisler geride gençler. O yüzden skoru tamamlamaya çalışacağız. Hadi bakalım. Yeni sunucuda, yeni serverde böyle. Hemen şurada gangsterları gördüm. Suçluları gördüm gençler. <laughs> Ya bizim adamı öldürdük değil mi? Aa, ama skoru 4-1 yapmam lazımdı. Ölmedi. Arkadaşlar şunun suçlu olduğunu biliyoruz. Ondan eminiz. O yüzden bunu bir köşeye sıkıştırmamız lazım. Abi şöyle yaparsak, sonra şuna sıkarsak. Öldü mü? Lan nereden sıkıyor bana? Abi kaç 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 kaç. Bir yerden sıkıyor, anlayamadım. He, adam görünmez oldu bir anda. İnternetten kaynaklı bir şey. <laughs> 4, 6-2 yaptık skoru. Çok güzel. Evet, başka suçlu var mı şimdi? Nitromuz da var. Güzel. Şu anda iyi gidiyoruz gençler. Evet, polisimiz bu. Oo, polisimizi ezdi. Ben de seni ezmem mi peki? Abi bunu almam lazım. Kesinlikle almam lazım. Ya araç içerisinde sıkma olsa keşke. Hemen benim de inip sıkmam lazım gençler. Hadi abi. Abi adamda AK var. Ben nasıl öldürebilirim ki onu? Adam AK'yi çekmiş. Son bir şansımız. Hadi bakalım gençler. Orada ortalık karışık. Az öncekini silahla almak biraz zorlu olacak. Evet. Gel buraya, gel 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 gel. Gel buraya gel. Kaçışın yok dostum, gel.
Adam pinkli gidiyor abi. Hadi in de çatışalım be. Son şansın. Hemen teslim ol dostum. Hemen teslim ol. Neyse şunu alalım bari. Şunlardan birini alalım gençler. Bunlar da suçlu sonuçta. Abi ezmem lazım şunu. <laughs> Ezdik ya. Ya. Şunu da sıkıştırmam lazım. O da öldü. Ya biz yapıyoruz bu işi abi. Evet, bir tane suçlu orada var. Onu hemen öldürelim. <laughs> Ne zannettiniz aslanım? Hayırdır? Son suçlumuz da şuradaymış. Bunu da şöyle öldürür müyüz? Seninle de çatışalım dostum. Hadi bakalım. Seninle de çatışalım madem öyle. Abi ateş etsene ya. Niye bekliyorsun? Öldük gençler. Öldük. Sanki öldük. Abi R yap R. Haha, oyunumuz da burada biter gençler. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bu tarzda oyunlar için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalımdaki abone ol bildirimleri de açmayı unutmuyorsunuz dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.